Ee, ilk sorumla başlayalım. Aralık ayında kurduğunuz Türkiye Değişim Partisi'nin hikayesi aslında iki bin dokuzdaki Türkiye Değişim Hareketi ile başlıyor. Partinin kuruluşuna kadar geçen süreçte C H P ve D S P'de yer alıp girdiğiniz ve kazanamadığınız seçimler oldu. Neden kendi partinizi kurmak istediniz? Türkiye Değişim Hareketi nasıl bir siyasi partiye dönüştü?
Şöyle, biz iki bin beş yılında Sayın Deniz Baykal'a karşı büyük bir mücadele verdik ve bir değişim arzu ettik. Ve o seçimi biz Sayın Baykal'a karşı çok az bir oyla kaybettik. Böyle olunca da daha sonra bir mücadele başladı. İşte partimiz ihraç süresi vesaire. Ve iki bin on bir yılında Sayın Kılıçdaroğlu gelince bir değişim oldu. Biz o değişimin önünü kapatmak istemedik. Biz o değişimin önünü açmak istedik. on yıl bekledik. on yıl beklediğimiz süre içerisinde de Türkiye'nin iyi gitmediğini, sorunlarını ve problemlerinin çoğaldığını gördük ve bunun üzerine partiyi ben kurmadım. <clears throat> Türkiye Değişim Partisi'ni milyonlarca yurttaşımız kurdu. Parti kuruyorum demekle parti kuramazsınız. Ve bugün bakın biz Türkiye'nin elli sekiz ilinde teşkilatlandık. Aşağı yukarı iki ay içerisinde de bütün illerde teşkilatlarımız olacak. Bu bir sevgi ortamı. Bu böyle bir dükkan açmaya benzemiyor. Yani eşinden, dostundan para bul, dükkana, buna benzemiyor. Bu bir sevgi ürünü, bu bir heyecan ürünü ve e, baktığınız zaman da yurttaşlarımız sizin e, hareketinize, partinize ve düşüncelerinize inanacaklar.
Peki. Türkiye Değişim Partisi logosunda ve sloganlarında sevginin ve değişimin ülkenin geleceği için gerekli olduğunun altını çiziyorsunuz. Mutluluk ve güler yüz projesi üzerine çalıştığınızı belirtiyorsunuz. Türkiye'nin nasıl bir değişim yaşaması gerekiyor? Mutluluk ve güler yüz projesi nedir?
Şöyle, Türkiye'de bir kere siyasetin yapılış şeklini değiştirmemiz lazım. Siyasetin dilini değiştirmemiz lazım. Bugün bakıyorsunuz parlamentoda grubu bulunan partiler birbirlerine karşı çok ağır konuşuyorlar. Çok sinkaflı konuşuyorlar. Hmm. Ve bir siyasetin nezaketi ve zerafeti yok. Biz Türkiye Değişim Partisi olarak siyasete nezaket ve zerafet getirmek istiyoruz. Şuna inanıyoruz. Rakibinizin bile iki tane iyi yönü varsa onu söyleyin. Eksik bıraktıkları varsa bunları da mutlaka çözüm önerileriyle anlatmamız lazım. Biz Türkiye Değişim Partisi olarak şöyle size bir bakıyorum. Bakın bugün Türkiye'de her dört gençten üç tanesi mutsuz. Gençlerin yüzde seksen dördü ne yazık ki borçlu. Gençlerin sadece yüzde on beşi Türkiye'de ben özgürüm diyebiliyor. Her dört gençten üç tanesi de Türkiye'yi terk etmek istiyor. Bu gençler mutlu olsa, bu gençler de enerji dolu olsa, bu gençler iş bulsalar, bu gençler Türkiye'de kalsalar, Türkiye'de beyin gücü olmasa, Türkiye'de işler iyi gitse bizim parti kurmamıza gerek yok. Peki bugün bu iktidar bunları düzeltemiyor da diğer muhalefet partilerinin iktidara yakın bir oyu var mı? Bu da yok. Bugün bakıyorsunuz ki seçmenlerin yüzde on sekiz ile yirmi ikisi diyor ki ben oy verecek parti bulamıyorum diyor. Ve ona İktidar ve muhalif partiler diyorlar ki yüzde yirmi, yüzde yirmi gezen oy var. Hayır, yüzde yirmi küsen oy var. Yüzde yirmi kararsız ve küsen oy var. O küsen oyların adresi de Türkiye Değişim Partisi olacak. Çünkü Türkiye Değişim Partisi her siyasi partinin tabanından oy alıyor. Bizim logomuz ne biliyor musunuz? Bir tarafta Anadolu, bir tarafta Trakya. Bir tarafta Anadolu bir kalple geliyor. Trakya ile İstanbul Boğazı'nda buluşuyor ve bir ay yıldızla buluşuyor. Bizim logomuz sevgi üzerine kurulan bir logo. Bizim logomuz kalp ve diyoruz ki bizim kalbimiz Ahmet için Mehmet için değil, bizim kalbimiz bütün Türkiye için atacak.
Ne düşünüyorsunuz? Benim gündemim dışında bir soru yönelteyim. Ee, herkes de neredeyse iki bin doğumlardan bile duyuyorum bunu. doksanlara karşı bir nostalji, bir merak var. Çocuk iki binde doğmuş, diyor ki doksanların müziğini dinliyorum diyor. Sonra Twitter'da, e, YouTube'da daha önce yayınlanmış olan, işte eskiden e, aralarında rahmetlilerin bulunduğu, Bülent Ecevit'in bulunduğu, Süleyman Demirel'in bulunduğu, Alparslan Türkeş'in e, bulunduğu, e, Erbakan'ın bulunduğu, sonra e, Çiller'in bulunduğu e, videolar birbirlerine post ediyorlar.
Erbakan'ın.
Diyorlar ki bu neymiş bu dönem ya? Türkiye'nin böyle bir dönemi varmış. Politikacılar birbirleriyle böyle oturup tartışıyorlarmış, birbirleriyle e, <laughs> takılıyorlarmış birbirlerine. Bir başka şey, ni...
Ama onu bir anlatayım izin verirseniz.
özür dilerim hemen şey şöyle bitireyim. E, o zamanlar, buyurun.
Efendim söz istiyorum.
<laughs> Buyurun.
Bu nasıl bir şey? O kadar güzel bir şey söylediniz ki. Ben şimdi bir kere Bülent Ecevit'in, Erbakan'ın, Sayın Erbakan'ın, Süleyman Demirel'in, Özal'ın ve bugün kaybettiğimiz sevgili Rasim Öztekin'i de beraberce bir analım. Onların mekanları cennet olsun. Ama o günlere bakmak lazım. O günleri Gençlik Kolu Başkanı olarak yaşayan bir arkadaşınızım.
Evet.
Şöyle bir şey var şimdi. Erbakan, Erbakan Hoca kürsüye çıkıyor. Hı. Diyor ki ağır sanayide şunu yapacağız. Şu kadar motor, şu kadar pancar motor, şu kadar üretimimiz olacak. Bir sürü rakamlar veriyor. Ee, Meclis Başkanı da e, o dönemde bakıyorsunuz hemen Ecevit söz istiyor. Diyor ki söz istiyorum diyor. Meclis Başkanı soruyor niye söz istiyorsunuz? Efendim diyor sataşma var. Kemal Güven Meclis, Meclis Başkanı Kemal Güven Kars Milletvekili. Ecevit çıkıp diyor ki biraz önce Sayın Erbakan'ı dinledim diyor. Sayın Erbakan çok değerli bir profesördür. Çok değerli bir hocadır. Çok önemli rakamlar verdi. Milli Selamet Partisi grubunu tenzih ediyorum ama bu rakamların gerçekle alakası yok. Toplumun bu şekilde yanlış bilgiler aktarılması beni olağanüstü üzmüştür. Bu bir hoca olarak Sayın Erbakan'a üzüntüyle ifade etmek istiyorum ki yakıştıramadım. Bunun üzerine hemen Erbakan söz istiyor. Sataşma var diyor, söz istiyorum diyor. Erbakan kürsüye çıkıyor, diyor ki E, kendisiyle diyor bin dokuz yüz yetmiş dört yılında koalisyon ortağı olduğum evet. muhterem kardeşim Bülent Ecevit Bey'i dinledim. <laughs> Muhterem kardeşim Bülent Ecevit Bey beni hayal kurmakla itham ettiler. Suçladı diyemiyorum. Çok büyük bir nezaket gösterdiler. Hı. Beni hayalcilikle suçladılar. Ama ben buradan kendilerine şunu ifade etmek isterim ki muhterem kardeşim Bülent Ecevit Bey kendisi şairdir. Hayal kurmamış olsa o şiirleri nasıl yazacak acaba? Ama Cumhuriyet Halk Partisi grubunu tenzih ediyorum ki Sayın Ecevit'in hayalleri, düşünceleri benim hayallerime yetişemez. Yani böyle bir müthiş bir hem golünü atıyor hem de böyle muazzam bir nezaket gösteriyor.
Of. <laughs> Ay, müthiş. Müthiş.
E işte biz Türkiye Değişim Partisi olarak o siyasetin nezaketini, zerafetini aynı şekilde getirmek istiyoruz. Benden, kurucularımdan, teşkilat başkanlarımdan iktidarı da, muhalefeti de diğer partileri de eleştirirken asla sinkaflı bir kelime duymayacaksınız. Bir başka olay şu, rahmetli Özal mecliste konuşuyor. seksen sonrası. Diyor ki Güneydoğu Anadolu projesi için şunları yapacağım, şunları yapacağım, şunları yapacağım. Süleyman Demirel söz istiyor. Küs kürsüden kalkıyor, tık tık baba gidiyor, söz istiyor. Nedir diyor? Sataşma var diyor. Ne sataşması efendim? Sataşma yok diyorsun. İsminizden bahsedilmiyor diyor. Hayır sataşma var diyor. Projemden bahsedildi.
He?
Çıkıyor diyor ki iki kelime söyleyeceğim diyor. Sayın Özal diyor. O bahsettiğiniz Güneydoğu Anadolu projesinin kısaltılmış adı GAP'tır. Ben GAP'ı size kaptırmam. GAP benimdir.